Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball 4'ün 3. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır Red Ball gelmiyordu ve şimdi çekeceğim dedim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Çünkü ben silmiştim oyunu, tekrar yükledim. Baştan başlayacağız oyun yüzden ama zaten biliyoruz ne yapacağımızı. O yüzden sorun değil. Evet, şimdi başlayalım. Ne biçim olmuş ya dünya. Dünyayı kurtaracağım ben arkadaşlar. Seviye 1. Level 1'den başlayalım. Şimdi şöyle hop alalım yıldızı. Şunu da alalım. Dur. Heh, aldım. Tamam, gidelim. Ne oldu ya? Reklam mı? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, reklam galiba. Aynen. Reklam bitsin, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar ve şimdi şuradan yıldızımızı alalım. Daha sonra şöyle geçelim. Hop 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 hop. Hop. Şöyle bir atlayalım. Yıldız alalım. Bu oyunda yıldızları kaçırmıyorum arkadaşlar. Çünkü yıldızlar bazenleri işe yarıyor. Lan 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 lan. Bir tane canım gitti. Neyse. Hiç önemli değil. Sadece bir. Şöyle bir şurayı çekelim ve kaç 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 kaç. Oldu. Tamam. Dur bir dakika. Ha tamam. Woohoo. Ya yine mi? Hayır, 4 canım kalmasın ha. Tamam. Bir canım kaldı ya, 4 can olmama. Şimdi buradan uçacağım. Şöyle uçtuk, tamam. Seviye 4. Şöyle çektim. Ay düşme. Tamam. Şöyle bir atladım. Yıldız aldım. Atladım. Hayır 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 hayır. Aha, tamam. Checkpoint'imizi de aldık zaten.
Şöyle bir ezil git bakayım. Yalnız gitti mi ya? Ha tamam. Tamam. Şöyle geçelim. Ya reklam reklam. Reklam bitsin hemen geleceğim arkadaşlar. Reklam reklam reklam. Hep reklam geliyor ya. Gıcık kapıyorum ha. Atla. Tamam atladım sonunda. Zıpladım zıpladım. Şunu suya bir düşürelim. Düş bakayım suya sen. Tamam. Taşa da çarptım, buraya da geldim. Tamam geldi. Şimdi bunun üzerine bindim. Hayır. Tamam. Tamam. Sakinim. Ve tamam. Ve bitirdik. Aha geldik seviye 6'ya. Hadi bakalım. Lan be 4 canım kaldı ya. Bu kötü oldu. Hop. Hop. Ve yıldızı da aldık. Süper. Çıkalım şöyle yukarı. Şöyle gidelim. Geç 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 ve S. Şöyle bir ilerletelim şöyle. Hop. Tamam. Sakiniz. Ve geçtik. Seviye 7 hadi. Haydi haydi haydi. Vay. Tek atışta. Şöyle bir geçtik. Bu arada seviye 7'deyiz. Ben çok uzağa gitti. Hoppa atladım. Lan yıldız alamadım ama neyse. Buradan direkt alabilirim. Hop. Lan be. Oraya nasıl gittim lan uça uça.
Tamam. Geç. Ya reklam reklam. Tövbe tövbe. Hah, geç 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 geç. Hop, seviye 8. Tamam. Tek dokunuşta hallettim. Şöyle bir gömşürelim seni. Tamam. Şöyle geçelim. Hatta bu burada kalsın. Aynen. Şöyle bir yapalım. Şöyle ilerleyelim. Ve bunu buraya taşıyalım. Lan yıldız alamadım. Lan. Tövbe tövbe ya Rabbi ya Rabbi. Ha tamam. Yıldız aldık. Seviye 9. Hadi bakalım. Yalnız buradan şunu şey yapmamız gerekecek. Şöyle yaptım. Şuradan yıldızımızı alalım. Ha şöyleydi. Ya neden gitmiyor ya? Ha tamam. Buralarda da dikkatli olmamız gerek. Zıpla ve tamam. Şöyle geçtik. Lan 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 lan. Ha tamam. Şöyle yıldız aldık. Sen Jumbo Lamp denize git. Lan. İki canım kaldı ya. Ya yıldızları alamadım. Tamam. Yıldızları aldık. Ve geçtik.
Bir reklam reklam bitmedi ya. Ne, bir tane de yıldız kaçıralım, ne olacak? Şöyle bekleyelim. Hadi gel artık. Tamam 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 tamam. Tamam. Seni bir ezelim. Şöyle hoppala cuppa ve boom. Seviye 12. Bu o kadar da zor değil ya. Ben neyse. Allah Allah ya. Deli midir nedir, oraya atladı. Seviye 13 bu arada. Lan tövbe tövbe. Gel bakalım. Şöyle atlarım. Tamam. Geçtik. Lan. Hop. Ve tek dokunuş. He, bunu seviyorum ben. Köprü gibi hemen de gidiyor. Şunu aldık. Ve budur. Ve geçtik. Ya reklam reklam. Tamam. Level 14 bu arada arkadaşlar. Sen öl. Lan. Ya şimdi öleceğim ya. Ve boss işte geldi bizim boss'umuz. Hop zıpla ve buna dokun. Bir sürü canı var bunun da ya. Şöyle öl. Lan. Lan lan öleceğim lan. Tamam. Siz gelin.
Ayarladım. Heh. Lan nereye gidiyorsun? Ha tamam. Tam bir canı benim gibi. Geçtim. Geçtim. Ve budur. Yendik arkadaşlar. Boss ölüyor. Ve sonunda kendi dünyamıza giriş yapabildik. Ormanlığın derinliklerine gittik. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar, sonra tekrardan bölüm çekeceğiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı, zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Bu videoya 10 like gelsin. Hasan Arslan mutlaka abone olun arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.